Merhaba arkadaşlar, ben Adem Özmüş. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Ben de çok iyiyim. Bugün e, bahçeye geldik. Zeytinin diplerini toplamaya. Onları toplayacağız. Ve ondan sonra yine e, o tavuklarımızın yerini kapattık. Oraya da göstereceğim size. Yoksa öbür türlü zeytinin ağaçlarının diplerine giriyorlar. Zeytinleri deliyorlar. Şimdi zeytin ağaçlarımız bayağı bu sene dökmüş. Zaten hastalık da var. Bugün deli kardeşim de geldi yardıma. Sağ olsun. Annem bir aşağıda topluyor. Bunları bitirdik zaten. Buradan sonra sırayla bunlara çul seriyoruz. Bunlar topladıklarımız. Sonra bir daha dökülenler yere düşmesin. Evet, çulun üstüne düşsün böyle. Onları yaptık. Bunları da topladık hepsini. Şimdi bunlara bunlara saracağız. Delil.
Oh. Merhaba arkadaşlar.
Delil.
Zeytin Spor Fabrikamıza hoş geldiniz.
Bakın ne kadar toplamışsın. Vay kardeşim bir kova toplamış. İyi iyi iyi. Hey maşallah. Her bir ağaçtan bir kova. Zaten bu sene hiç büyük ağaçlarda yok. Ne varsa küçük ağaçta var. Onlarda da yağ oranı az biraz. Küçük olduğu için. Baksanıza. Yani hiç yok diyebilirim ha. Hiç yok. Bak bunlar geçen sene her biri bir çuval vermişti. Bu sene bakın şuna ya. Allah için ya. Bir tane yok vallahi. Şuraya bak ya. Burada da birkaç tane var. Şurada. Yani sayılı ya. Vallahi geçen sene bunların her biri bir çuval. Bakın şuna ya. Ah Zergo ah. Sen de gittin dostum. Bu da zinciri.
İşte büyük ağaçlarda olma daha avantajlı ama bu sene nedense yok. Zaten zeytin bir sene veriyor, bir sene vermiyor. Deli kardeşim müzik mi açtın gene?
Olsun.
Bu şimdi senin, bu senin kaçıncı ağacın oldu? yedi sekiz oldu mu?
Olmamıştır ya.
Deli kardeşim, şimdi bunları süzelim. Bunu bunun içine dök. Dökelim. Dik diyor da dökülmesin, dik koy. Heh. Heh, hem süzülsün.
Bizimki ne?
Heh. Dök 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 dök. Tamam.
Bizim.
Şimdi buradan bunun içine yarı koyalım kardeşim.
Hı.
Yarı bunun içine koyalım. Züleyha'm sen ne yiyorsun? Dökme oğlum. Heh. Bak dökülüyor oradan.
Ne
Tamam yeter. Tamam bunu yeter bu. O da ona. Bu da onu, onu böyle ele öyle ele. Ele. Heh. Tamam kardeşim. Biraz da buna dök istersen. Ya dökme yeter. Bunu.
Bizimki ne metre on bin lira.
Bunu da böyle yapalım. bir, iki, üç, dört kasa.
Şimdi bunu bir şey koy.
Züleyha da onun içine koy. <laughs>
Kalk buraya.
Heh.
Kalk burada ayakta duramıyorsun. Yürü.
<laughs> Sen ne yiyorsun? Hüptirik.
Hı hı.
Şimdi bir çay içelim.
Güzel mi kızdı mı?
Çayımızı içelim. Sonra gene devam.
Adam öyle gitmeyin oğlum, böyle böyle topla ondan sonra tarafa gider.
Böyle gitmeyek mi?
Gidelim ama kaç sıra götürüyor? Bir sıra
Bu arka arkalı öne gidiyoruz. Heh.
gidelim mi? Delil orada mı?
Delil yukarıda.
Şimdi yukarılar daha fena çıktı. Nasıl nasıl?
Buralar. Yani nereden baksan iki, iki, iki kova çıkar böyle yerde.
Buraya mı?
Bunlar geçen gün yağmur yağdı. Hep düşürmüş yere. Baksanıza. Hepsi böyle simsiyah. İşte bunların hepsinden yağ çıkıyor. Zeytinin çekirdeğinden bile yağ çıkıyor.
Baksanıza. Hep hastalık. Vallahi. Hı. Ağaçta zeytin kalmamış. Hep döküle döküle. Tavuklarımız. Tavuklarımıza patates, soğan, domates artı. İşte arkadaşlar burayı böyle kapattık. Çünkü öbür türlü hep zeytin ağaçlarını, zeytinleri yiyorlar. Mahvediyorlar. Gel, gel.
Ben de geleceğim.
Gel. Gel buraya.
Ben de geleyim.
Gel, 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 gel. Gel bili bili bili. Gel bakayım canlar. Nasıl yiyorlar gördün mü Züleyha?
Ben seni bekliyorum.
Züleyha bunlar yine gurk olanlar mı?
Ne?
Ana gurk olanlarmış.
Ne? Efendim?
Ya bakalım yumurta var mı hiç?
İş var mı yumurtada?
Ana bir tane var.
Alayım mı ben?
Al gel mavi yumurta.
Evet.
Al gel.
Burada diyor. Burada diyor. Burada diyor. Burada.
Burada da yok baba.
Bakayım. Burada diyor. Burada diyor. Burada diyor. Bir tane bir yumurta var. Burada yoksa ben yiyeceğim tam baba.
Tabii sen ye.
Nene bak yumurta buldum.
Şimdi yemeğe gidelim. Yemek yiyelim. Sonra yine zeytin toplayacağız. Evimiz de bitti çok şükür. Sonra içini çekerim. Atarım. Böyle daha güzel olmuş ya aslında. Vallahi hem öbür tarafa gidiyorlar. Kapı açık. Hem burada böyle ormana doğru gidiyorlar. Eskiden çok tilki vardı. Vallahi şimdi hiç yok. Bak nasıl kapıdan çıkıyorlar.
Bu da bizim yavru kedimiz. Minnoş. Ne yapıyorsun? Ya Allah bismillah. Bakalım evimiz nasıl olmuş.
Ay.
Çiftlikteki evimiz.
Böyle olmuş.
Burası tuvalet.
Baba gidiyor baba.
Fare değil o. Burası banyo. Bak orada ne var? Kertenkele bu, bir şey yapmaz. Bakalım.
Ben de bakmıyorum. Ama da varmış arkadaşlar.
Burası mutfak. Güzel olmuş bayağı. Değil mi Züleyha?
Evet.
Evimiz güzel olmuş değil mi? Çiftlikteki evimiz. Ne oldu Halil'im? Orada. Burası çocuk odası.
Manzara böyle nefis. Güzel olmuş değil mi Züleyha?
Evet ya. Ne? Baba.
Ne oldu Halil'i?
Şimdi bunu buraya bakalım.
Buraya bakalım.
Ne? Çok güzel.
Hmm.
Şimdi diğer tarafa. Şimdi diğer tarafa bakalım.
Oraya baktık.
Yok bakmadım. Ben bakmadım.
Sen bakmadın mı?
Burası benim. Burası benim odam. Burası da annemin odası. Burası da annemin odası. Burası da annemin odası.
Bak.
Ben şimdi diğer okula gidelim.
Şimdi yukarıya çıkalım. Dama. Bir damdan manzaraya bakalım. Hoppala.
Aha, anne.
Burası da yeni bir taş. Üf. Dama çıkalım. Ora kırılır.
Arkadaşlar. Anne.
Vay Züleyha baksana aşkım. Her taraf görünüyor.
Nereye?
He. Arabamız.
Baba, baba, buraya çıkayım mı?
Çıkmayalım.
Bir şey mi?
Hadi gidelim.
Burası çok güzel mi babacığım?
Evet.
Ah, evet, diğer okula gidelim.
Baba bunlar hangi yem atıyorsunuz? Yumurta yemi mi bu?
Hadi ben burada bakalım yumurta var mı?
Yok.
Yok burada, burada yok. Baksana düz. Ben şey yapsana.
Şimdi son noktaya atıyoruz.
İki tane var abi.
Tavukları yemlerine koyduk.
Amcaoğlu bir. Ayakta duramıyor.
Hadi gelin.
Kendi ameliyat ettim.
Bunu nereye koyacaksın?
Hadi o hele bak o ahırda şey vardır yok yiyeyim. Oradaki ahırda.
Baba. Sen nasılsın?
Hmm. Şey, şey, ha.
Hadi.
Burada da gurk olan tavuklar var. Görünüyor mu buradan?
Ha gelmiş ahır evre.
Bunu nereye koyayım? Getireyim.
Ali ver. Ali.
Yani bunu yerler ya. Ortaya bakın.
O büyük fırına koy.
İçine dökeyim baba.
Ha bak içinde bir şey var mı?
İçinde yumurta yemi var.
Burada, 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 burada.
Nerede? Ha buraya mı? Bunun içinde ekmek var baba. Yoksa başka bir şey yok.
Başka? O bir tarafta yem yok mu? Buğday. Orada koy. Buğday üst tarafa koy. Üst tarafta buğday. Ekmeği bir tarafa bir tane.
Hop.
Ekmeği bir tarafa koy. Buğday.
Tamam.
Tamam sen bırak.
Bu da diğer kümesi yemledik.
Tamam gel.
Ben
Abi sırani.
Haydır, haydır.
Delil.
Ne var ne var? Afganım kira.
Ki bu.
Minnoş. Minnoş.
E ne olacak ha bunu da yürü.
da oturmak istiyorum. Ben babamla oturmak.
Bugün çok yorulduk.
Ben seninle oturmak.
Bugün Deli kardeşim de yoruldu bayağı.
Alo.
Şimdi çay içiyoruz.
Buyurun. Gözümüz var.
Yoruldun mu Deli bugün?
Yok.
Hadi hoşça kalın.